Merhaba Paşada nokta com takipçileri, Z Ş Fit Kadın Erkek Güzellik Salonu Mustafa Kemal Paşa'da hizmete açıldı. İddia ediyorum Z Ş Fit Kadın Erkek Güzellik Salonu ile tanıştıktan sonra bambaşka biri olarak buradan çıkacaksınız. Peki içeride neler var? İşletme sahiplerinden Zuhal Hanım anlatacak bize. Hemen içeri geçiyoruz. Zuhal Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler var içeride, hep birlikte bir göz atalım mı? Tamam, haydi bakalım.
Bu odamızda tırnak işlemleri yapılacak. Manikür, pedikür, kalıcı oje, protez tırnak vesaire gibi. Burası cilt bakım odamız. Klasik cilt bakımı, medikal cilt bakımı, hydrofacial cilt bakımıyla ozon terapi, e, oksijen terapi, L E D müzik terapi ile cildinizi dinlendirip sizi güzelleştiriyoruz. E M S kas simülatörümüzle otuz dakikada otuz bin mekik etkisi vererek vücudumuzdaki yağları kasa çeviriyoruz. Bölgesel incelme odamızda G beş ile başlayarak daha sonrası Unity bölgesel incelme cihazımızla ultrasonik sıcak ve soğuk başlıklarımız, vakum ve galvanik akım, e, başlıklarımızla vücudumuzda beş ila otuz santim arasında incelme sağlıyoruz. Burası bölgesel incelme iki odamız. Buradaki makinamızda Roll Shape. Bunun diğer adı selülit canavarı. Ee, vücudumuzda rahatsız olduğumuz, kan dolaşımının hızlanmasını istediğimiz ve selülitlerimizin yok olmasını istediğimiz bölgeleri bu makinemize yaklaştırarak tedavi ediyoruz. Bir diğer bölgesel incelme makinamız lenf drenaj. Bununla vücudumuzdaki ödemi atıyoruz. Kan akışını hızlandırıyoruz. Lenflerimize yaptığımız baskıyla vücudumuza masaj etkisi yaratıp güzel bir zayıflama sağlıyoruz. Burası lazer epilasyon odamız. Buz başlıklı diyot premium lazerimizle acısız, ağrısız işlemler yapabiliyoruz. Çok kastım. Onlar da çok müdahale. Çok.